Hasta olursam, işimi kaybedersem, sorunlu yakınım başıma bela açarsa ben bunlarla başa çıkamam, işte güçsüz kalırım, yakınlarımla arama mesafe girer, yalnız kalırım, sıkıntıların yarattığı mutsuzluk beni kötü hissettirir şeklindeki diğer üç psikolojik tehditin bu somut sorunların yarattığı kaygılarla doğrudan ilişkili olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu gibi konularla ilgili işlenmemiş noktalar varsa sorun birken katlanmaya başlar. Dolayısıyla eğer bir şekilde farkındalık düzeyin düşükse, işte bu yalnız kalma, güçsüz kalma, mutsuz olma gibi psikolojik tehditlerle ilgili bilinç düzeyin düşükse bu noktada yaşadığın tüm sorunları işte hastalık, sorunlu yakın gibi somut durumlara bağlarsın. İşte ben onlar yüzünden böyleyim dersin. Bu da seni bir mağdur gibi hissettirir. Mağdur gibi hissetmek de insana hiç iyi gelmez.